Arkadaşlar merhaba, ben Fatih Uçar. Bugün sizlere kadastro adasından bahsedeceğim. Kadastro adası nedir? Etrafı doğal ve yapay sınırlarla çevrili, yol, yollarla çevrili, işte ormanlarla çevrili parseller topluluğuna biz kadastro adası diyoruz. Kadastro adasında neymiş arkadaşlar? Etrafı doğal ve yapay sınırlarla çevrili alanlara biz kadastro adası diyoruz. Şimdi bir tane örnek e, göstereceğim size. Parsel sorgu üzerinden. Bak şurada bir kanal varmış mesela. Şu gördüğünüz alan şöyle muhtemelen aynı e, ada numarasını almıştır. Yani bu tarafı kanal, bu tarafı yollarla çevrilmiş bu alan bir kadastro adasıdır. Şu aşağıdaki aşağıya geçiyorum mesela. Şurası muhtemelen şu alanda aynı e, ada numarasını almıştır. Bu alanlara biz kadastro adası diyoruz. Yani bugünkü anlatmak istediğim konu da buydu. Ee, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.